Evet arkadaşlar, az sonra izleyeceğiniz videoda yaşanan her şey e, birazcık karmaşık, birazcık bayağı bir karmaşık. Benim sesim olmayan bir video. Şimdi hemen açıklamasını yapmam gerekiyor. Hızlı bir şekilde açıklayacağım ve sonra size videoyla baş başa bırakacağım arkadaşlar. E, öncelikle geçen gün bir yayın yaptık. Tarihini hatırlamıyorum. Videoda şu kısımda görünür, oradan bakarsınız. E, tarihini hatırlamıyorum. Yaptığımız yayından sonra Discord'a döndüğümde bayağı bir yeni arkadaşımız Discord'umuza gelmiş ve güzel bir yayın yapmıştık. Ve biz genelde arkadaşlar Discord'da durduk yere arada bir genel seste, genel sohbette, sesli sohbette rekor denemesi yapıyoruz. Kaç kişi aynı anda genel sohbette olabileceği şekilde ve rekorumuz on iki kişiydi ve böyle anlamsız bir deneme yapıyoruz. Ve o gün Discord'umuza yeni gelen bir sürü arkadaşımız vardı. Genel sohbete baktığımda sekiz dokuz kişi bir arada takılıyorlar. Dedim ben de girersem sese benim peşime gelenler de olur. Hadi bir rekor deneme yapalım. on iki her türlü geçeriz kafasındaydık. Toplamda yirmi bir yirmi iki kişi aynı anda ses odasındaydık arkadaşlar ve on on beş kişinin konuştuğu karmaşık bir troll eğlence videosu var ortaya da. Sonra dedik ki madem bu kadar kişi bir aradayız, hadi birlikte ne yapabiliriz? Tam da nasıl eğlenebiliriz şeklinde bir kafamıza bir düşünce belirdi. Öyle anlık bir şekilde gelişti. Yani video çekmek amaçlı yapılan bir şey değildi. Komik anlar oluşacağı için videoyu açtım. Hatta enteresan bir şekilde kayıt programımı bile çok fazla kontrol etmediğim için videoya benim sesimin hiçbir şekilde gelmedi. Fakat ben o esnada Discord'da oradaki herkesle konuşuyordum. Benim sesim onlara gidiyordu. Onlarla konuşuyorduk karşılıklı. Fakat sesim kayıt programına gelmedi. Böyle enteresan komik bir troll videosu olmuş oldu arkadaşlar. Ee, yani bunu izleyin. Bu şekilde bunun bir açıklamasını yapayım. Niye bu kadar karmaşık bir video izliyoruz abi diyebilirsiniz ama eğlenceli oldu. Eğleneceğinize eminim ve arkadaşlar çok fazla yaptığım bir şey değil ama şu zamandan sonra yapmaya karar verdiğim bir şey. Videoya like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü gerçekten like alınca videolar çok fazla öne çıkıyor ve kanalımın gelişimi için en büyük kısım like. Yani hani abone olun demem, yorum atın demem, ancak like atın derim yani. Şu anda onun çok fazla etkisini görüyoruz biz şu sıralar ve bu yüzden sizlerden like isteyeceğim. Son bir kez söylemem gereken bir şey var. Videoda fark ederseniz muhtemelen yorum da atarsınız. Ee, Nether'a e, toplu şekilde gitmek sanırsam e, ceza, yani yanlışmış, suçmuş, yani kural ihlali tarzı bir şeymiş. E, ben video esnasında bunu bilmiyordum fakat zaten videoda da özel olarak editledim, o kısımları kaldırmadım. E, birisi beni Discord'umdan yetkili bir arkadaşım Hüseyin uyarıyor ve uyardığı gibi ben direkt zaten yemek yiyeceğim bahanesiyle çocuklara ben yemek yemeye gidiyorum deyip çıkıyorum. Tabii yemek yemeye gidiyorum kısmı <laughs> kayıt programında dolayı duyulmamış ama hani bunun da bilgisini vereyim. İnşallah kendimi ifşa alıyor gibi olmam. Belki ban yer miyim, yemez miyim bilmiyorum. İnşallah yemem yani. Bakacağız. Böyle arkadaşlar. Bunun da açıklamasını yapayım da ondan sonra abi yaptığınız ayıp işte Nether'da bilmem ne kişi alıyorsunuz falan filan hani diyenler olur diye böyle bir açıklama yapmak zorunda kaldım. Videonun başında yapayım bu açıklamayı. Çünkü genelde siz videoyu izlerken yorum atacağınız zaman videonun sonunu beklemiyorsunuz. Bir şey gördüğünüz zaman durdurup direkt olarak yoruma görüşünüzü belirtiyorsunuz. Tabii ki de yorum atın. Görüşlerinizi güzel saygı sevgi çerçevesinde tabii ki de bizlere söyleyin. Ancak hani bunu böyle bu şekilde söylemem gerekti. Bir şey daha söyleyecektim, unuttum bu arada. Neyse, söyleyecek şeyim aklıma gelmedi. İyi seyirler.
Coming to you, don't let me down, Lord.
Abi açın oradayız ben.
Ahmet abi, Ahmet abi benim de T P'yi kabul eder misin?
Abi lan tek tek Bir dakika tek tek geçin abi.
Aşının oradayız abi.
İç içe girmeyin.
Neredesiniz abi?
Aynen Bunlar Ahmet abi.
Abi biri daha geldi. Abi.
Abi iç içe giriyorlar bunlar. İç içe giriyorlar.
İçinize girmeyin, içinize girmeyin.
Işınlanmadım lan ben.
Abi spawn'ın neresi?
Abi öne Öne geçmeyin.
İç içe girmeyin.
Ha gördüm.
Öne geçmeyin.
Geldi bir arkadan. Bir arkadan geldi.
Aa dur, bir başkaları da geliyor.
Ha elmas.
Öne geçmeyin.
Ne ya?
Arkaya.
Ya oyundan attı ya.
Büyükler gelmiş Ahmet abi artık.
Bak öne geçmeyin ama.
Yaptığımız işe bak ya. Atakan baba bile gelmiş. Oğlum
Geç geç arkandayız abi hala.
Kaç kişi olduk lan? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Koşuyor herkes.
Aşçıya bir daha gelin, aşçıya bir daha gelin.
Yok yok biz böyleyiz.
Ya abi yirmi iki kişi falanız şu anda.
Arkandayım ben.
Çünkü ben gelemiyorum.
Ahmet abi nerede abi?
Hadi. Güzel
Aynen ya.
Gözükmüyor.
Öne geçmeye çalışıyorlar ya.
Lan şunun adı ne?
Kötü
Oras Barcı mı?
Evet.
Abi bazıları duruyor, hareket etmiyor, sonra neden yılan bozuluyor?
Oğlum sizden de onun öne geçiyor.
Arkaya baksanıza bir.
Elmas atıyorlar.
Evet.
<laughs>
Lan kayboldu.
Ahmet abi şey gelsenize. E, geçen fotoğraf çekildiğimiz yere gidelim. Burası çok kalabalık. Hiçbir şey gözükmüyor.
Hadi geç geç geç. Loy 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 loy.
Bu ne ya?
Herkes üzerine koşuyor.
Yaptığımız işe bak ya.
Ahmet abi
Geçen yapıyorduk ya, açık alan çağırıyorduk iki kişi. Böyle açık alan çağıralım mı?
Ahmet abi el sallıyor. Gel. Beyler sırada.
Sessiz
Geç geç tek tek hadi.
He dur.
Hadi yılan yılan. Beyler sus deyin bakayım. Beyler sus deyin.
Biraz sonra.
Kaynak yapanlar var abi.
<laughs> Bu ne ya?
O Kerimcan kim? Kerimcan mı onun adı? Önüme geçti.
Aga gelemiyorum.
Daha birisi zıplayamıyor.
Ne Serdar?
Oğlum lan şu an iç içe yirmi kişi var lan bizim. Artık yok.
<laughs> Ya.
<laughs>
Bu ne ya?
Aklıma Nokia otuz üçteki şey geldi.
Hadi gelin spawn'a gidelim. Sırayla sırayla sırayla.
Hangi dünya? Allah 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 Allah
Allah Allah.
Allah Allah Allah. Abi arka arkaya geçin.
Aa, elmas.
Beyler içine girmeyin, öne geçmek için. Videoda falan değiliz. Geçin abi arkaya.
Oyunda olmayanlar için.
Abi arkaya geçin. Heh. Hadi. Loy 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 loy. Ahmet abi inşallah beş K olursun abi.
Anlaşılmıyor ki pek.
Abi ekmek girdi sıraya. Ekmek girdi sırada.
Sen dolayı, sen dolayı seni kaybedenler var ha.
Ekmek çıktı.
Aa bak başkası geldi.
Nedir
Bu ne? U V I P'ler falan da sardı bizi.
Aynen aynen.
Bizim D C bu kadar zengin mi? U V I P dolu.
Bulantık geldi. Ay gidiyorum. Ben Tere'ye taşınacağım.
Metre mi? Metre mi gidiyor? Metre, metre mi gidiyor?
Abi fırtına var. Azıcık bekle.
Tamam.
Oh.
Yalnız bende portal
Bana portal
Ben de portal abi.
Ege
Ben sabahtan gidebilirim.
Ege.
Herkes susun. Herkes susun. Beyler şey gelin. E, provada bana T P atın. Benim
Ahmet abi dışarı bak.
Oyun ismin ne? Oyun ismin ne?
Portal olmayan Flador gelsin. T U G O. T G O. T G O.
Ben kaptandan gidebilirim.
Ben setle geleceğim.
Şey.
Ege Flador'da sıra on dört.
Beyler,
Tahta kılıcım var.
Beyler e, Doktor Tera gelin. Doktor, Doktor Tera geçinden Tera'da vardı portal Var mı?
Herkes bir sussun. Beyler herkes bir sussun.
Yok ya. Yok yok.
Herkes bir sussun.
Portal olmayan gelen sohbete yazsın ismini.
Provada Aynen aynen. Aynen. Portal olmayan bana T P atabilir.
Flador'a gelen de.
Neyse.
Kaptandan gidebilirim.
O biraz sancakta benim sancakta portal var. Çakmakla yok orayı.
İsmin ne?
Abi bir dakika.
Aqua Pro Y T benimki.
Hangi, hangi dünyaya geleyim? Hangi dünyaya geleyim?
Sancakta vardı benim evde Ubi.
Hasan sus.
Beyler P T yazdım.
Prova diyor.
Beyler bir dakika.
Portalı olan.
Ahmet abi.
Ölenedeki fanda da vardı.
İsim verir mi?
Hızlı olun beyler.
Apo geliyorum, bekle beni.
Bekle provayı.
Bekliyorum bekliyorum.
Herkes bir, bir dakika sakin abi.
Bana şey atın, kılıç atayım.
Beyler sakin.
Beyler, beyler
Sakin.
Ben oyunu attı.
konuşabilir miyim?
Bro.
<laughs>
Buradaki çocuğun ismi neydi?
Bana taş tahta atın, full kılıç yapayım. Kerim
Ege Flador'da kanka Apo yeti.
Tugay bu tarafa attım.
Tak sekiz zırhla geliyorum.
Birinizi almayak.
sekiz zırh mı?
Bir.
Por portal olmayanlar e, sohbete baksın.
Ha içeride bir tane diğer set var. Parçalıyoruz setini.
Sohbet.
Kardeş portal nerede?
Truva'da, Truva'da portal olan arkadaş kim?
Hadi hadi.
Dur gelsin işte.
Tugay sağ bu arada.
Var da.
Önemli değil, önemli değil. Abi, durun bir.
Ahmet abi yapın, gelin.
Abi durun bir şey diyeceğim. Ahmet abi, Ahmet abinin yanına geçin.
Ahmet abi nerede?
Ahmet abinin yanına geçin.
Alın.
Bak Ahmet abi burada.
Sok.
Abi.
Beyler kılıç atın, kılıç atın. Herkes kılıç atsın.
Bana şey
Arkadaş.
Tamam.
Ahmet abi sakın Ubeskup deme.
Abi sıkıyorum.
Bir keresinde Yiğit'e saldırmıştım.
Apo attı
Ahmet abi bana bak Ahmet abi.
Geç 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 herkes geç. Herkes geçsin. Geç beyler gidiyoruz hadi.
Alan, alan arkada bak Ahmet abi.
Abi. Beyler beyler dur dur dur. Beyler alo alo. Bir dakika dur. Abi hani girmeyin bir. Alo da içeri gel. Abi girmeyin bir.
Alo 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 alo.
Ahmet abi. Kime vuralım?
Iron'la Nether portalına çekilir.
Geldim geldim geldim.
Geliyor geliyor geliyor. Geldik geldik geldik.
Allah Allah.
Vurma vurma vurma. Geldik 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 geldik.
Özür dilerim.
Geldik.
Yok yok.
Yok yok değil değil.
Banlanacağız be. Araya götür banlanacağız, sıkıntı yok.
Gir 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 Ahmet abi.
Tek var içerisinde.
Oy Ahmet abi Ahmet abi. Ahmet abi. Ahmet abi ne sıra? Ahmet abi neredesin? Ahmet abi neredesin?
Öldü kimse.
Ahmet abi neredesin?
Bir tane adamdan çıktı.
Ah, Ahmet abi.
Kerim Yücel bizden mi?
yirmi üç kişiyiz sesli de.
Ahmet abi, Ahmet abi şey, Ahmet abi bir gelin bir Ahmet abi arkamdan gel benimle.
Demir seti kesiyorum. Demir seti.
Ahmet abinin az önce de
Gel abi. Gel abi.
Gelin gelin deri set var deri set var.
Herkes buraya gelsin. Şu, şu, şu çizgiye gel abi. Ahmet abi şu çizgiye gelin. Abi şu çizgiye herkes geçsin. Şöyle geçin abi. Adamlar da illa ki buraya gelecek şey zannedecek. Y P zannedecek. Gelin abi çizgiye tek tek geçin bak. Sıra bozmayın.
Y T değil miyiz Ahmet abi?
Evet.
Harbiden.
Herkes geçsin. Herkes gelsin beyler.
Hangi çizgi?
Spamın oradayız. Nefes spamdayız.
Aa, Fatih gel kanka.
Beyler, üç deyince. Üç deyince el sallıyoruz hadi.
Bekle, Bekle.
Üç deyince. Ahmet abi sen say abi.
üç.
Bir dakika bekle.
Ya Ahmet, Ahmet abi sayacak mal mısınız? Ahmet abi say.
Ahmet abi üçe kadar saysana.
Butonu neydi lan onun?
Nice. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir.
Önüme geçme.
Bir. İki. Üç.
Ahmet abi Faruk da büyülendi.
Yaptı.
Uçurdu.
Yaptı.
Hadi içeri girelim.
Hadi Ahmet abi girelim içeri.
Hadi adam. Aa, tit set tit set tit set.
Çift set var.
Allah'a emanet ol.
Buldun mu yiyeceksin Ahmet abi?
Allah'a emanet ol.
Görüşürüz abi.
Değil. Allah'a emanet ol.
Kerim'e.
Allah'a emanet ol.
Tit setler girdi içeri.
Tamam.
Tit setler girdi içeri.
Bir saat sonra mı yayın açacağım abi?
Arkadaşlar siz e, bak
Ahmet abi.
Bir saat sonra mı?
ben sizi hallederim, çalıştırırım herkesi.
Oo, dokunamıyorsun kanka.
Beyler listeye yazın, hallederim.
Barkın.
Dal dal dal.
Barkın gönderme.
Çarmıhtan yalnız parayı çalanlar anlar. Boom.
I'm insane. I'm insane.